Merhaba değerli dostlar, ben geldim, ben Demir. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videomda sizlerden gelen replaylere göz atacağız birlikte. İlk replayimiz Money Stacks. Money Stacks 4 lira betimiz var. 4 lira beti var bu arkadaşımızın. Bakalım ne almış. Buyurun iyi seyirler, hoş geldiniz tekrarlar. Tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Money Stacks ver paket parayı be kardeşim. 2 spin var. 2 spin'e ne vereceksin ki sen? Go. <laughs> 2 spin. Çok verdin. Yarım spin verseydin. Doldur her yeri Grand. Aa, Grand yazıyor orada. Tamam, iş bitmiş. Gerisi önemsiz. <laughs> Grand'ı nasıl görmedim ben? Lan Grand'ı nasıl görmedim? Grand yazıyormuş orada. Lan seni var ya. Seni beni bilmez seni. Daha da vermez herhalde. İkinci Grand'ı verir mi? Öyle bir şey yapıyor mu acaba bu? İki tane Grand verebiliyor mu? Major verseydim. Major. Major. Güzel para. 2500x'ten fazla. Tebrikler. İlginç oyunmuş. <laughs> Geçtim bir sonrakine. 2 lira betten Sweet'teyiz. Sweet'in Bonanza'sındayız. 2 lira betten 50 bin lira alma ihtimali olan oyunlardan biri bu. 25 bin x çünkü. 25 bin x. Bak şuraya attım mesela. Attı. Ulan attı lan. Lan attı lan, devam lan. Lan devam lan. Yeşiller gelmez. İyi, 11 bin liradan fazla para var burada. 11.550 güzel para. Bete göre. Bete göre 10 numara 5 yıldız para. Hatta tereyağlı ballı ekmek paraya. Böyle bir para. Kalpler 7. Kalplerin 7'de kalması hiç, hiç hoş bir şey değil. Hiç iyi bir şey değil kardeşim. Vallahi değil, billahi değil. Hiç iyi bir şey değil. 50x, 75x. Bir teselli ver. Bir teselli ver. Yarattığın bu mecnununa bir teselli ver diyor şarkı. Sözler öyle diyor, ben bir şey demiyorum. Şu anda 6000x ödemesi var. Bir 1000x daha atarsa biraz daha öder gibime geliyor. Ama o 1000x'i atar mı bilmiyorum. Aynı turda 2 tane. Aynı turda 3 tane attığını gördüm ben. Hatta 2 tanesini aynı ekrana attığını bile gördüm. Bu gözler gördü yani. <laughs> Vallahi gördü. Billahi gördü. Sanki bu ikinciyi atmayacak gibi. Ulan bir de başım ağrıyor gibi, sormayın. Gitsin ben. Bu başım niye ağrıyor benim bilmiyorum. Ulan ben bilmiyorum niye ağrıyorsun sen baş kardeş. Başım kardeş, başımla beraber. At şuraya bir 1000x daha. Atsana. Lan at lan. Lan at lan. Bir 10.000 lira daha alalım buradan. Alamadık. Son spin.
Ne yaptın? 6000x. Güzel para. Güzel para. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. Süper Scatter Dede'deyiz. 40 lira betten. Ulan 3 tane be. Aslansın sen. Dördüncüyü atsana. 2 milyon. <laughs> Max Win. Çok güzel bir durum bu ya. Vallahi 3 tane atıyor. 60 dördüncüyü atmamış adama. Bir de 40 lira betten. Zaten geri işte 200 bin lira vermiş. Daha ne versin? Taç ve çarpan. Taç geldi, çarpan eksik. Çarpan lazım reis. Atmadı. Çarpan atmadık. Geri zekalı adam. Havada uçuyor baksana. Altın elbiseleri var. Çizmeler de altın. Hadi. De haydi, de haydi, de haydi. De haydi, de haydi, de haydi. Parayı ver. Paramızı ver. Bizim paramızı alma kardeşim. Bizim paramızı geri ver. Dede. Süper scatter olarak sen geri milletin parasını ödemek için geri geldin değil mi? Genelde alıyorsun da bazen verdiğini görüyorum. Az önce olduğu gibi. 5000x verdim mesela. 200 bin lira. Bir scatter daha atsaydın dördüncüyü 50.000x verecektin. Yani 2 milyon. 2 milyon verip kesecektin. Hiç oyuna bile sokmayacaktı. İlginç bir durum değil mi? 4 scatter atıyor. Hiç oyunu oynayamıyorsun. Onun zevkini tadamıyorsun. Parayı alıp yürüyorsun. 2 milyon lira. 2 milyon lira. 200 bin. Baştan vermese para vermeyecek mi oyun içinde? Tebrikler dostum, güzel para. 5000x. Geçtik bir sonrakine. 4 lira betten Sweet'teyiz. 4 lira betten Sweet'teyiz. Bakalım Sweet'te ne var? 4 lira bete. 100 bin lira var mı? Var mı acaba lan? Ulan var mı lan? Ulan var mı lan? Var. Aha 1000x. Gel. Gel. Gel buraya gel. Sağ yap. Ulan devam et işte. 1x geldikten sonra patlamalar duruyor abi. Bir veya iki kere patlamıyor. Maksimum bir tane gördüm. Ya da hiç patlamıyor. O geldi mi kesiyor ödemeyi. Niçin öyle oluyor acaba? Bir bilgisi olan var mı? Bilgisi olan var mı? Benim yok bilgim. 20x yetmez ki. 20 daha atla. O da yetmez. Bize 1000x lazım. 1000x lazım.
Son 2. Ve de son spin. Tamam vermez daha. Ver 1000 lira daha ver de 30 bine tamamlayalım. Yaklaşık 7000x, 7500x. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. 9 lira betten Doghouse Megaways'teyiz. Doghouse köpek. Kara köpeğe geldik. 7 mi 15 mi? 7'yi seçmiş. Her kumarbazın yapacağı işi yapmış. 7'yi seçmiş. Yapışkan white'ları. Kumarbazlar. Bu arada slot oyunları vermez arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mümkünse oynamayın. Ama oynayacaksanız aldığınız zaman kaçmayı bilin. Yoksa mantar spor. Alıp da kaçabilen şampiyon. Yoksa genelde vermiyor. Biliyorsunuz. Bilmeye devam ediyorsunuz. Hadi abi şu paraları çabuk say. Allah Allah. Seni bekliyoruz. Kara köpek. Tamam işte buydu yapman gereken. Bağlantı buydu. Bağlantı buydu. Bu bağlantı lazım bize. Şimdi ne atıyorsun biliyor musun? Biliyor musun? Kemiklerden sonra. Başa ve sona dörder tane karabaş. 2 geldi. 2 daha at. Oğlum sana da atsana. Abi sana da atsana ya. Yaklaşık 2000x güzel para. 9 lira bete. Tebrikler ciğerim. Geçtik bir sonrakine. Dede bindeyiz. 15 lirada betimiz var. Ara ödeme. Şu mesele. Kaç atacaksın çarpan? Tabii ki reis atacak. Yok reis değil bu. Reis mi? Yok reis değil. Oyunda 1000x daha var. Çok güzel. 7000x verdi bir anda. 500x ile. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine. 4 lira betten yine Sweet'teyiz. Sweet'in bonanzasındayız. 4 lira. 1000x'e ihtiyaç var. Her zaman olduğu gibi o 1000x'e ihtiyaç var. Her el atabilirsin abi. Duydun mu beni? Sana izin veriyorum. Sweet Bonanza sana izin var. Sana, aha geldi bir tane. Ver parayı kardeşim. <laughs> Evet. 57 küsür bin. 57 küsür bin. Yaklaşık 15 bin. Hadi bir daha yapar mısın Max Win için? Çarpan atar mısın buraya, atmadın. Zaten para yok orada. Son spin. Abi yaklaşık 10 kaç? 15 bin x para verdi. Güzel para 4 liraya. 4 liraya 60 bin liraya yakın para almak 10 numara 5 yıldız. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine. Sarayın rüyasındayız. Hazırız evlat. Hazırız dede. 250x. Ara ödeme bir de. Sen böyle şey yapar mıydın 18 lira bete?
He? 18 lira bete böyle şeyler yaptığını hiç görmedim ben. Şahit olmamıştım. Ne verdin abi? Dedeciğim ne verdin? Hala da veriyor. Max mı vereceksin lan yoksa? Lan! 90 bin lira mı vereceksin? Sanki verdi gibi. Aynen. Ula şeyde maksimum veren oyun. Bana hiç vermedi bu arada. Hiç, hiç, hiç. Sıfır ödeme. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine. 10 lira betten Sweet'teyiz. 10 lira betten Sweet'teyiz. Sweet'in bonanzasındayız. Gene 1000x avına çıktık. Bakalım ne olacak. Yine 1000x avına çıktık. Bakalım neler olacak. Neler olacak? Neler olacak? 4 spin var. Aha 1000x. Hoş geldin reis. Ne haber? Gözümüz yollarda kaldı. Sürer misin biraz daha? Lan yapma. En çok gelen muz bile gelmedi be. Bu. En çok gelen sembol muz. O da bir 7'de kaldı. Aptal oyun. Aptalın en önde gidenisin sen oğlum. 20 bin lira para veriyorsun. 2000x. Bu oyunun maksimum 25.000x. 25.000x. Neyse. <laughs> Tebrikler dostum. Son replay'imizde arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi asla unutmayın. Unutturmayın da. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.